Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Şöyle bir 206 aracımız var. Egzoza ben bir bakayım bakalım şöyle. Deli bir dumanımız var. Hava aydınlık. Belki kameraya yansımayabilir. Belli oluyor. Bunda yağ yakma da var abi. Otomatik vitesli arabalar. Alışkın olmadığım için hemen ayağım debriyaja gidiyor. Hemen ayağım debriyaja gidiyor. Frenlerde ses var ama yattığından dolayı da olabilir. Naynini naynini yaparsın, ışıklarımızı yakarsın. Abi bak motoru söktük. İç kısmını seninle paylaşıyorum. Komple çürümüş. Bak bu karşı taraf. Motor bloğunun içi gömleklerle beraber söktüm. Bak içini görüyor musun çıkanları? Komple blok çürümeye başlamış artık. Motor bloğu. Bunları şöyle atalım. Ondan sonra bak. Çek içini bak. Şunlara bak abi. Komple çürümeye başlamış duvarlar artık. Bunlar komple temizlenecek. Gömlekleri de söktük. Gördüğün gibi burada piston gömlek hiçbir şey yok. Ondan sonra gel. Bak. Şu gömleğe bak abi. Bak. Şu gömleği görüyor musun? Bak avuçluyorum. Gördün mü? Bu gömleğin kendinden değil, motorun içinden çürükler. Burası da böyle. Bak. Ondan sonra çek şuradan pistonları. Bak bu gömleklerin de kenarları aynı şekilde abi. Komple çürümüş. Böyle piston gömlek set halinde komple değişeceğiz. Silindir kapağının da rektifiyesi yapılacak. Ondan sonra araç bu vaziyette. İyi ki de bunu bu şekilde sökmüşüz. Ondan sonra sana karteri de paylaşayım, yağ karterini. Arabanın altında kaldı. Bak bu da yağ karterinin içi abi. Yağını akıtmıştım ama yine de bunlar kalan malzemeler. Bu da abi. Yağ pompası da bu şekilde. Bunu da söküyoruz o aradan. Karteri de söktük. Bak motorun içi bu şekilde olmuş. Sen biraz daha yaklaşabilirsin Engin. Yakından çekebilirsin. Çek çek, yakına gir. Heh. Durum bu vaziyette. Net gözüküyor da biraz uzak kalıyor. Arkadaşlar aracımızın silindir kapağını komple söktük. Gömlekleri de iyi ki de sökmüşüz. Ama bu araçların dediğim gibi üzerinde en azından böyle gömlekle falan komple değişebiliyor. Böyle bir avantajı var. Tabii sıkıştırmaya ondan sonra dayanıklı bir motor değil. Gündelik aslında tam bir bayanların kullanacağı araç. Gerçi günümüz şartlarında trafiğe çıktığımız zaman çok sakin kullanan erkekler de var. Sakinlik iyidir. Tansiyon, şeker yükseltmez. Biraz böyle hızlıysak bu araç bizi tatmin etmeyebilir.
Evet, durum bu vaziyette. Bunları temizleyeceğiz. Aslında çok güzel videolar çıkardı bundan ha. Sabahları sanayici lattesiz olmaz abi falan filan gibi ama öyle bir vaktimiz olmadı. Contamızın da bak yaklaş Engin. Bak buradan komple yakmış arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz, komple paslanmış. Dördüncü gözün olduğu yer. Bakın bunları sökerken normal şartlarda bu tarz piston miston rektifiyeciler topladığı için sökerken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Böyle motor içerisini paylaşalım arkadaşlarla. Bu şekilde bunlar temizlenecek beyler. Şuralar falan komple temizlenecek. İç kısımları gömlek, piston komple set halinde değiştireceğiz. Peki siz olsaydınız aracınızın sadece silindir kapağını toplatıp bu şekilde kapatır mıydınız? Yoksa gömleklerle beraber komple mi girerdiniz? Yorumlar kısmında buluşalım diyorum. La kardeşim bu bilgi benim ne işime yarayacak? Tamirci miyim sanki deme. Çünkü sürekli motor topluyoruz fakat sürekli piston kolu değiştirmek zorunda kalmıyoruz. Şu pistonları genellikle rektifiyecimiz kola geçirir ve tamircisine verir, o şekilde toplattırır. Fakat aracımız bildiğiniz gibi Peugeot 206 olduğundan dolayı seyyar gömlek, yani şu şekilde araç üzerinde komple set halinde değiştirebiliyoruz. Bundan dolayı da bu nasıl takılıyor sizlerle paylaşacağım. Sizler de beğenin ki tamircilerin de önüne düşsün, bir bilgi tazeleyelim. Öncelikle bunu ısıtmamız gerekiyor. Piston kolumuzu. Bunun yönünü falan da paylaşacağım. Ne önemli hepsini bir bir paylaşacağım sizlerle. Şöyle bir pürbüzümüzü yakalım. Yaktık mı abi pürbüzümüzü? Verelim ayarı. Piston kolumuz burada. Şöyle ısı görmesin diye şöyle bırakayım. Yönünü ayarladım doğru bir şekilde. Önce piston kolumuzu bu şekilde ısıtmamız gerekiyor ama bunun gücü yetecek mi tabii ki de tam olarak bilmiyorum. Bayağı bir ısıtmamız gerekiyor. Telefon çalıyor ama bakamayacağım. Ondan sonra Murat Usta telefona bakmıyor gibi muhabbetler de olabiliyor. Bir bilseniz Murat Usta neyle uğraşıyor. Tüp de bitiyor. Bunu ikincisine büyük ihtimal değiştiririm. İyice genleşiyor ve demir sıcağı gördüğü zaman açılıyor. Zaten arabalarda hararet yaptığında, gömlek falan çatladığında, bir şeyler olduğunda sökülünce o çatlak gözle görülmüyor. Bunun görülmeme sebebi motor soğuk olduğundan dolayı. Isındığı zaman ne yapıyor? Orayı açıyor ve çatlak yerden su kaçırmaya başlıyor. Bunun aslında kıpkırmızı olması gerekiyor ama tabi bu pürbüz o kadar kızartmayacak. Eğer ki geçiremezsem başka bir pürbüz getireceğim, deneyeceğim. Kuvvetli gibi gözüküyor ama o şekilde istediğimiz sıcaklığı vermiyor aslında. Hadi bakalım lan. Bunu var ya geçirirsen sana yeni tüp takacağım. Hadi aslanım, yüzümüzü kara çıkartma, bak burada video çekiyoruz. Hadi bebeğim. Şöyle etrafını ısıtıyorum arkadaşlar. Belim ağrıdı ya. Kamburum çıktı. Zaten bel fıtığı var. Boyun fıtığı var. Boyun fıtığı ne kadar kötü bir şeymiş arkadaşlar. Yaşarız diyorduk ama bu boyun fıtığı hakikaten sıkıntı. Akşamları biraz hareket yapmaya çalışıyorum. Bazen yoruluyoruz, yapamıyoruz. Şöyle biraz daha tutacağım. Ondan sonra geçireceğim arkadaşlar. Geçti geçti, geçmedi. Dediğim gibi büyük bir pürmüzle ayarlayabilirim. Ama tabii videoya başlamışken bunu sonuçlandırmayı sizlerle emin olun isterim. Ne diyorsunuz? Geçirelim mi arkadaşlar? Kızarmadı ama ya. Hiçbir kızarıklık ibaresi olmadı. Genleştin mi? Ne diyorsun? Geçireyim mi? Alacak mısın bunu içine? Son 1, 2, 4, 5, 6, 7. Bismillahirrahmanirrahim. Başarılı. Şimdi arkadaşlar bu sökülen yönü çok önemli. Nasıl önemli? Mesela şurada çentiğimiz var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu çentik aracın arka kısmına denk geliyordu. Ben bunu ezberimde tuttum. Ve şu ok yönü de bu tarafa baktığı zaman çentik de şuradaki bana doğru bakıyor. Ok sağa bakıyor, çentik bana bakıyor ve çentiğin olduğu yerde bir noktamız var. Nokta var burada. Piston kolunun diğer tarafında noktamız yok. Piston kolunu bu şekilde taktık arkadaşlar. Evet, başarılı çok şükür. Evet, piston kolumuz yarık burada. Ok sağa bakıyor. Eskisinden bir numune bakıyorum. Yarık. Şöyle önde kendim aldım ve ok sağa bakıyor. Gayet başarılı. Bir pistonumuz hayırlı olsun. Diğerini de preste sökeceğim ve... Alo. Evet arkadaşlar, bakın burada neler var neler. Pistonum, gömleğim. Pistonum mu? Piston diyorduk da neyse, pistonum deyince. <laughs> Piston, gömlek, segman, ana yatak. Hop, kol yataklar pardon, ana yatak değil. Burada bir tanesini takmadım. Gömleklerim de değişti. Bak burada eski gömleklerim. Burada pistonlarım. Size ne yapacağım biliyor musunuz? Bu piston üzerinde ayrı bir video çekebilirim. Bazen böyle piston alıyoruz ya. Bu pistonların üzerinde segman takılı geliyor. Bazen de takılı gelmiyor. Segmanın böyle ayrıyetten de yönleri var. Onları falan inşallah detaylı size bir video çekerim. Piston, gömlek, yataklarımız bakın kol yatak şu şekilde. Kol yatağımızı da değiştiriyorum. Oh mis gibi. Yıllarca inşallah kullanır araç sahibi. Bakın burada da var. Böyle kapağımı da yaptırdım. Buna triger de aldım. Devir daim de aldım. Bunları da böyle yaptım. Sadece içimizde bir ukde kaldı. Ya alüminyum blok, artık yapacak bir şey yok. Bunları Göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi alüminyum blok tez soğuduğundan dolayı, kilosunun hafif olmasından dolayı güncel olarak birçok araçlar artık alüminyum blok gövdesiyle üretiliyor. Ben seviyor muyum? Sevmiyorum. Çünkü dayanıksız oluyor arkadaşlar. Contayı yaktığı zaman blok alt kısmına falan da zarar verme ihtimalleri yüksek oluyor. Bir de şöyle kenarları açıklı olan motorlar çok sağlıklı, sağlam olamayabiliyor. Şimdi bundan dolayı alüminyum bloğu olanlar iki kat daha dikkat etsinler. Yağını suyunu her zaman zamanında değiştirsinler. Yoksa sorun ve sıkıntı yaşayabiliriz. Aleykümselam yiğidim, hoş geldin. Sen nerelerden geldin böyle? Sen nerelerden geldin? Getir şöyle malzememizin üzerine koy.
Ne haber, nasıl?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyi şükürler olsun.
Meşhur oldun abi, bilmeden yanlışlıkla var ya.
Olur mu ya?
Tabii yarın yolunu...
Benim ustam bir tane.
Ne diyorsun? <laughs> Durum bu vaziyette, görüşürüz. Beyler motorumuzu bayağı bir topladık. Şimdi sizlerle trigerimizin sentesini paylaşacağız. Bunlarda işaret kayışı taktığım zaman tam olarak denk gelmiyor. Bakın buraya cırt kelepçe taktım. Şurada bir civatam var. Eksantriği buradan kilitledim. Bu cırt kelepçeyi şu sebepten dolayı taktım. Bakın şimdi eksantrik kasnağının üzerinde tam şu kayışın olduğu çizginin yerinde kasnağın üzerinde bir işaret var. Bir tornavida versene. Bir tornavida ver. Düz tornavida. Evet, buradan şimdi size net bir şekilde paylaşacağım orayı. Tam olarak şurada, bakın tam şurada kasnakta bir işaretimiz var. Oradaki işaret kayışımızın, bakın şuraya bir beyaz nokta koydum. Burası buraya denk gelecek ama oraya denk getirmeniz için devir daimi gergiyi falan takmadan önce bunu bu şekilde tam denk getiriyorsunuz buraya. Kayış çizgide olacak. Ondan sonra ben cırt kelepçe taktım ki atlamasın diye. Şimdi buradan şöyle kitlememi alabilirim. Kayışımı da kayışımı değil daha doğrusu. Cırt kelepçemi de buradan kesebilirim. Çünkü gergimizi gerdik, bitirdik. Evet, eksantrimizi bu şekilde taktık. Aşağıya geliyoruz. Bakın burada da Grand kasnağının şurada bir çizgimiz mevcut. Bakın çizgiyi gördünüz kasnaktaki. Şuradaki de kayışın üzerindeki çizgi. Gergimizin de bakın burada tam yerine denk getirdik. Evet, aracımızın motorunu topladık, bitirdik beyler. Şu anda çıkan dumanlar, ufak tefek dumanlar çıkıyor. Daha fazlaydı duman. Motor ısındı, 90 dereceye geldi. Sağına soluna dökülen benzinlerin vesaire, bunlar kurudukça mecburen duman yapıyor. Panik olmanıza gerek yok. Buradan bakın.
Motor tam istop edip bıraktı. Neden? Herhangi hiçbir yerde vakum attığında kaçak olmadığından dolayı ağzını kapattığım zaman aracımız istop etme durumuna geliyor. Yedek su depomuzu değiştirdik. Çünkü motor içerisindeki o pislikleri gördünüz. Şöyle yedek su kabımız da çok pisti. Bunları değiştirdim. Şimdi ilk marşımızı yapalım. Bir de aracımızın fan müşürü bayağı bir geç açıyor şöyle. 90'ı geçiyor yani. Bakın şu an 90'da yaklaşayım. Gerçi Peugeot'larda, bazı Rus arabalarında falan 110'da çalışıyor ama buna biraz daha düşük müşür takmakta fayda var diye tahmin ediyorum. Şimdi aracımızı kapatalım. Normalde frene basmadan çalışmaması lazım. Şuraya şöyle çubuk ayarladıydım ama aracımız çalışıyor. Şimdi bakın kontağımızı açtık. İlk marş sesini duyurayım diye. Şu şekilde. Motor arızalanmamız zaten yanıyordu. Yine yanıyor. Hemen egzoza gidelim. Egzozdaki dumanı da paylaşacağım. Bak gaz ver dediğimde şuradan az bir şey gaz vereceksin. Beni dinler misin rica etsem? Şöyle rolantide çalışırken egzozu paylaşayım. Duman çıkabilir. Direkt paylaşıyorum sizlerle çünkü takarken gömlek içlerini yağlıyoruz. İlk çalışmada sıkıntı yapmasın diye segmanların ağızları olsun, gömleğin kafası olsun, burada pistonların kafası olsun yağladığımız için şu an ne yapacak bilmiyorum. Bir gaz ver. Ver biraz daha. Ver. Ver, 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 ver. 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 Tamam. Arkadaşlar segmanlar falan yeni olduğu için yataklar falan ilk etapta şöyle bir saat falan bir çalıştırayım. Yerine gelsin. Kendi güzelce otursun diye çok sıkıştırmak istemiyorum. Sırf videoda bir görün bakalım yani duman falan kalmış mı diye bunu paylaşmak istedim. Peugeot 206'mız vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Normalde gönderiyorum 1000 kilometre sonra gel diyorum ama bu aracımızın yağını ikinci keze 1000 kilometreye bırakmayalım. Biraz daha erken bitirelim. Çünkü yağlarımızı görüyorsunuz. Bakın bu filtreden süzülen yağ. Kendi yağısı da bakın buradaydı. Şöyle karıştırıyoruz ve tahin pekmezi gördük. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekerleğimi falan takacağım. Kendi testimi yapacağım. Filtre kazanımı bağlayacağım. Ondan sonra araç sahibini arayacağım. Ve araç sahibiyle de tekrar bir uzun yol testi yaptıktan sonra aracımızı teslim edeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.